Merhaba sevgili Kürtler, sevgili Kürdistanlılar. Kendi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fransa'nın ortasında katledilen, şehit düşen üç Kürdümüz hakkında konuşacağım. Bildiğiniz gibi üç Kürt canımız Fransa'nın ortasında bir Fransız faşist tarafından katledildi. O faşistin evden çıkma cezası olduğu halde, yaşı yetmiş beşi geçmiş olduğu halde silahla çıkıp ilk önce Kürt Kültür Merkezi'ni, Ahmet Kaya Kürt Kültür Merkezi'ni içinde bulunan üç Kürdümüzü katlediyor. Oradan çıktıktan sonra bir berbere, iş, bir Kürt iş yerine kurşun sıkarak bir insanımızı yaralıyor ve Kürt Kültür Merkezi'nde de bayağı insanımızı yaralıyor. Ben bunu şu anda ispatlayamam ama ben bundan eminim. Bu işin içinde Türk devletinin eli vardır. Direkt olarak o adamı silah ulaştırılmıştır. Ben bundan gerçekten eminim. Ve zaman bunu ispatlayacak. Şimdi ispatlayamam ama zaman bunu ispatlayacak. Acımız gerçekten çok büyük. Bu yaşadığımız olaylar gerçekten çok büyük. Ama bu gerçeği de yok edemeyiz. Fransa'nın ortasında şu anda yaşayanlar, yaşana, yaşananlar ne Kürtlerin ne P K K'nın faydasıdır. Bu Fransa'da yaşanan olaylar, şu anda araba yakma olayları, polise saldırma olayları hem partiye zarar verir hem de tüm Kürdistan'a zarar verir. Tüm Kürtlere zarar verir. Acımız gerçekten büyük. Ama gene de bu yaşanan olayların doğru olduğunu gösteremeyiz. Bizim içindeki bilinçsizlik bizim için en büyük tehlikedir. Şimdi bazılarınız soracaktır, niye bilinçsizlik dedin? Evet, orada bu e, şeyleri yapan direkt Kürtlere bağlı değil de aramıza sızan şahıslar olabilir. Türkiye tarafından, Türk devleti tarafından oraya sızdırılmış şahıslar olabilir. Neden mi? Çünkü Paris, çünkü Fransa devletine ve Avrupa devletlerine bunu söylemek istiyorlar. Kürtler teröristtir.
Gidiyor gördüğünüz gibi. Fransa olayını biliyorsunuz, Paris. Şu an P K K'liler orayı dağıttılar, darmadağın ettiler, gerçek yüzünü gösterdiler ama mustahak. Fransa'ya gerçekten mustahak. Evet, Fransa Büyükelçi mi ne diyeyim artık, ne diyeyim, başbakanı mı diyeyim.
Siz bu P K K'lere hep destek veriyordunuz. Ne oldu? Ne oldu? Vatansızlardan sen ne bekliyordun? Ne bekliyordun? İşte böyle yediği ekmeği böyle pislerler. Bunlar böyle bir ırk diyeceğim de. Ulan kırın lan gundiler. Kırın kırın.
Kürt milleti terörist bir halktır, bir millettir. Ve e, bunu göstermeye çalışıyorlar dediğim gibi. Ama biz bilinçli bir millet olsaydık orada bulunan yüz binlerce Kürt bu çakalları engellerdi. Bunu yapmalarına izin vermezdi. Kusura bakmayın çakallık dedim. Çünkü gerçekten çakallık. Bu yapılan şey ne partiye ne de Kürt milletine faydası olan bir şeydir. Acımız büyük ama bizim acımız büyük de diye biz kalkıp başka e, bu olayla herhangi bir şekilde ilişkisi olmayan halklara zulüm edemeyiz. Onların er- arabalarına saldıramayız. Onların evini yakamayız. Onların polisine saldıramayız. Bizim düşmanlarımız bellidir. Topraklarımızı işgal eden ülkeler. Bizim düşmanımız Avrupa değil. Bizim düşmanımız Almanya, Fransa değil. Biz topraklarımızda katledildiğimiz için buraya mülteciler olarak geldik. Biz misafir olarak buralara, buralara geldik. Ve misafirler olarak bu ülkelere saygı duymamız gerekiyor. Yine Paris'in ortasında Fransız bir faşist kalkıp Kürtleri katlediyor diye biz kalkıp tüm Fransızların evini yakamayız. Burada bunu unutmamamız gerekiyor. Fransa'da bizi kabul eden milyonlarca Fransız, bizi misafir olarak kabul eden milyonlarca Fransız'a saygısızlık edemeyiz, yapamayız. Bu oyunun içinde inanın bana büyük bir şekilde Türk devletinin eli var. Çünkü Türk devleti bu mesajı vermeye çalışıyor. Kürtler terörist bir millettir. P K K teröristtir. Bugün YouTube, Twitter, Instagram her yerde Türkler jilet atıyor. Türkler inanılmaz mutlu. Biz size demedik, Fransa'ya bunu diyorlar. Biz size demedik mi? Almanya'ya bunu diyorlar. Biz size demedik mi Kürtler terörist bir millettir? Siz bize duymadınız, bize güvenmediniz diyorlar. Onların eline o kadar büyük bir koz verdik ki Yani bu yaşananların yüz sene sonra gene telafi artık edemeyiz. Bu yaşananlar bizim sayfamızda bir leke olarak kalacak. Yani kendimize zarar vermekten başka bir şey yapmıyoruz şu anda. Gerçekten zarar veriyoruz sadece. Üç şehidimiz var. Üç şehidimize sahip çıkmamız gerekirken, güzel bir şekilde sahip çıkmamız gerekirken kalkıp böyle bir şey yapmak ne Kürdistan'a, ne Kürt milletine, ne Kürt partilerine, ne de şehitlerinin aile, şehitlerimizin ailelerine yakışıyor. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Her şeyi bırakın da Fransa'nın ortasına giden, Almanya, dünyanın her yerinden giden insanların, insanlarımız, Kürtlerimiz arabalarını sokaka koyuyor. Oradaki e, protesto eden şahıslar kalkıp o arabaları da yakıyorlar. Orada bunu yapanlar aslında Kürtler değil. Kürtlerin arasına sızan faşistler, Kürt düşmanları aslında bunu yapıyor. Ama biz bilinçsiz bir milletiz. Bilinçli bir millet olsak orada organize bir şekilde biz Kürtler onları engelleyebilmemiz gerekiyordu. Ama bizde bilinç olmadığı için bu Kürt düşmanlarına böyle bir şey yapmalarına izin veriyoruz. Bu olayın yaşandığı ilk günde böyle bir şey, böyle bir video çekmeyi düşünüyordum. Ama işte acımız büyük. Hiç kimse beni anlamaz. Sus Muhammed dedim. Ben de bazen korkam. Korkak olduğum için bazen kendimden utanıyorum gerçekten. Anasını ya. Tüm dünya bize düşman ve biz de kendimize düşmanız ya.